Bu mantar yenir mi serisine Reishi mantarı ile devam ediyoruz arkadaşlar. Aslında bu videonun sorusu bu mantar yenir mi değil, bu mantar içilir mi olmalıydı. Çünkü reishi mantarı yenerek tüketilen bir mantar değil, kurutulup çayı yaparak ya da yaş olarak çayı yapılarak tüketilen bir mantar. Bir sürü bilimsel kaynağı, bilimsel makaleye konu olmuş bir mantardır. Hatta böyle ticari olarak ekstraktları da bulunur. Böyle bir odun parçasına yapışık halde bulunur. Bu taze bir örnek. Altı gördüğünüz gibi beyaz, üstü de genelde turuncu, sarımsı tonlarda olur. Böyle sert kemik gibi bir mantar. Böyle üstü yumuşak olsa da kuruduğunda iyice sertleşir. Doğrayıp kurutup çayını yapabilirsiniz. İnternette çeşitli tariflere de ulaşabilirsiniz. Reishi olarak, Ganoderma lucidum olarak, ölümsüzlük mantarı olarak da detaylarını araştırıp daha fazla bilgiye de ulaşabilirsiniz. Yani sorumuzun cevabı bu mantar yenir mi sorusu değil de bu mantar içilir mi dersek, evet, bu mantar içilerek tüketilebilir. Afiyet olsun.